Herkese selamlar. Yatırım sohbetime hoş geldiniz. Son günlerde borsadaki güçlü yükseliş bir duraklama eğilimine girdi ve bu haftada ciddi düşüş gösteren hisseler ve düşüşte olan bir endeks gördük birkaç gün. Bu durum şimdilik bir düzeltme gibi duruyor ancak hiçbir zaman borsada bunun bir düzeltme mi, trend dönüşümü olduğunu veya ufak bir duraksama mı, yani sonrasında yükseliş güçlü bir şekilde yine devam edecek mi, bunu hiçbir zaman bilmek mümkün değildir. Ancak eğer ki bu durum bir düşüş dönemine geçişse ve borsa düşmeye devam ederse ne yapabiliriz? Bu videoda düşüş dönemlerinde borsada nelere dikkat edilmeli, ne yapılmalı bunlardan bahsedeceğim. Borsada yükseliş ne zaman bitecek diye bir video yapmıştım. O videoda da vurguladığım noktalar vardı. Özellikle endekse güçlü yükseliş zamanlarında dolar bazlı bakmak gerektiğini üstünde durmuştum. üç yüz doların üstünde ağırlık azaltmayı mantıklı bulduğumu da o videoda belirtmiştim. Yine asıl direncin üç yüz yirmilerde olduğunu söylemiştim ama gene de üç yüz doların üstü bir miktar ağırlık azaltmak için mantıklı olabilirdi. Bundan da bahsetmiştim zaten. Yine sıkça bahsettiğim gibi eğer kötü bir haber akışı olmaz ise ekonomi yönetimi akılcı ve doğru tarafta devam ederse orta uzun vadede borsada yönün tekrar yukarı yönlü olduğunu düşünüyorum. Yine bir önceki Merkez Bankası'nın faiz artışının da bu düşüşte etkili olduğuna inanıyorum. Yine bu perşembe günü de tekrar bir faiz artışı bekleniyor. Onunla ilgili de yetiştirebilirsem bir video çekmek istiyorum. Daha öncesinde çektiğim T C M B faiz artışı borsayı nasıl etkiler videomda da mevduat faizlerinin yükselmesinin borsaya risk oluşturduğunu, bireysel kredilere ulaşım zorlaştıkça örnek olması açısından hem otomobil satışlarının düşme eğilimi gösterebileceğini ve bu sektörde yavaşlama olabileceğini, bunun da bilançolarla birlikte gene sektörel bakıldığında otomotiv sektöründe düşüş yaratabileceğinden bahsetmiştim. O yüzden aslında her videomda borsaya dair bu tarz e, ufak ipuçları da konusu geldikçe vermeye çalışıyorum ki o dönemde yine ben elimdeki otomotiv sektörü şirketlerini zaten satmıştım. Yeni veriler de beklediğim gibi geldi aslında. on aracın yedisi kredili satılırken şu anda bu oran on aracın ikisi kredili satılıyor şekline düşmüş durumda. Bu da sektörün yavaşladığını ve orta vadeli ve bilanço odaklı yatırım planlayanlar için otomotiv sektöründe zirvenin geride kalmış olabileceğini düşündürten bir veri olmuş oluyor. İşte temelde yatırıma da bu şekilde bakılması gerekiyor. Tabii ki uzun vadeli daha pasif portföy yönetenler için bu çok önemli olmayabilir. Düştükçe daha çok alırım, şirketim kaliteli ve iyi yönetiliyor, ben uzun vadede sadece hisse biriktiriyorum diyenler için ortada zaten endişe edecek bir durum yok. Ancak orta vadeli, daha bilanço odaklı ve veri takibine önem vererek aktif portföy yönetenler için bu söylediklerim daha anlamlı olacaktır. Ben de üç sene öncesine kadar daha pasif bir portföy anlayışıyla yatırım yapıyordum. Ancak veri takibini öğrendikçe, makroekonomik verilerin ne anlama geldiğini, doğru gözlem yapmayı öğrendikçe daha aktif yönettiğim bir yatırım anlayışına geçiş yaptım. Aktif portföy yönetimi demek günlük alsat demek değil kesinlikle. Bilanço odaklı, en az üç altı ay vade planlanarak yapılan, E, işler iyi gittikçe de daha uzun süre e, bu yatırımı devam edilen bir yatırım tipi denilebilir. Bunu da belirtmiş olmak istedim. Benim ise bu videoda anlatacaklarım her yatırımcı tipi için önemli. O yüzden belirli bir yatırımcı tipinden bahsetmeyeceğim bu videoda. Borsada düşüş durumlarında ne yapılmalı? Şimdi onu konuşalım. Psikoloji yönetimi. Borsa sabırsızların sabırlılara para kazandırdığı bir mekanizmadır der Warren Buffett. Ve yine kendisinden borsa yatırımının temellerini öğrendiğim ve bana borsa yatırımını sevdiren sevgili rahmetli Yaşar Erdinç Hoca da der ki, düşüşlerde beyniniz size oyun oynar ve acı çekmenize neden olur. Bu noktada beynimizin oyununa yenilmememiz gerekiyor. Orta veya uzun vadede şirket için işlerin iyi gideceğini düşünüyorsak fiyatın düşmesi, yani ekranlarda zarar yazdığını görmemiz bizi üzmemeli. Bu noktada sakin kalıp panik olmamak çok önemli. Hatta bazen yeterince iyi fiyattan alamadığımızı düşündüğümüz hisseler varsa bu noktada zarar da görüyorsak biraz sevinebiliriz bile. Çünkü bunu maliyeti düşürecek bir fırsat olarak görmeliyiz. Ben şahsen böyle görüyorum. Artık bu duruma da alıştım ve kendimi bu noktada telkin edebiliyorum. Panik olmadan güvenli alımlarımı yapıyorum. Burada önemli olan sektörde veya şirkette işlerin kötüye gitmediğine emin olmamız. İyi şirketlerdeki fiyat düşüşü panik yapmaktan çok bizim için iştah arttırıcı hale gelmeli. Eğer buna alışmakta da zorlanıyorsak her gün defalarca piyasaya bakıp bu durumda beynimize kötü sinyaller göndermeyi bırakmalıyız. Eğer işteysek veya çalışıyorsak işimize odaklanıp piyasa ekranlarından uzak durmalıyız. Veya çalışmıyorsak da kafamızı dağıtan aktivitelere yönelmek iyi olacaktır. Satışları ve karlılığı artan şirket için fiyatın düşmesi bir fırsattır ve bu noktada beynimizi evriltip bu şekilde düşünmeyi öğrenmeliyiz. Kademeli hareket ve çeşitlendirme. Hemen hemen her videomda söylediğim en önemli unsur sepet yapmak, yani portföyde çeşitlilik yaratmak. Borsada belirgin yükselme dönemlerinde bu çeşitliliğin avantajını kullanacağız. Özellikle en çok yükselen hisselerde ağırlık azaltarak düzeltme ve düşüş dönemleri için nakit oluşturma fırsatı elde edebiliriz. Ki düşüşlerde elimiz bu noktada güçlü olur. Borsada kesinlikle en tepeyi ve en dibi bilmek mümkün değildir. Bunu yakalamaya uğraşsak bile sınırlı seferde en fazla bir iki defa, bundan daha fazla asla dip neresi, tepe neresi bilmek mümkün değil. O yüzden en iyiyi değil, en tepeyi veya en dibi değil, makul olanı kovalamak gerekiyor. Yatırımda uzun vadede kazananların ve zengin olanların hepsi en dibin ve en tepenin değil, makul olan ortalamayı tutturmaya çalışanlardır. Çünkü makulü tutturmak sürdürülebilir ve ulaşması kolaydır. O sebeple kendimize bunu sağlayacak bir sistem belirlememiz gerekir. Benim kafamda mesela belli stratejiler var. Örnek olsun, ben yüzde beşten fazla düşüş olduğu günlerde mesela ufak alımlar yaparım. Genel anlamda da her yüzde on düşüşte nakitimden bir miktar daha giriş sağlarım borsaya ki bunu da takibindeki şirketlerden yaparım. Her düşüşte aynı miktar nakit eklemek normalden daha fazla maliyet düşürmemizi sağlar. Büyük hareketler borsada tehlikelidir. O sebeple düşüşlerin belli kademesinde aşamalı hareket etmek düşüşlerde her zaman yardımcı olacaktır ve demin bahsettiğim makul noktada kalmayı sağlayacaktır. Fiyattan çok değere odaklanmak. Düşüş dönemleri sonraki yükseliş için hazırlık yapılması gereken dönemdir. Borsa hep iki ileri bir geri hareket eder. Biz de aynı şekilde portföyümüzün iki ileri bir geri şeklinde büyüyeceğini fark etmek ve bunu kabul etmek durumundayız. İşte düşüş dönemlerde geriye attığımız o adımı güzel ayarlayacağız ki bundan sonra ileriye attığımız adımlarda çok yol kat edebilelim. Bunu nasıl yapacağız? Değere odaklanarak. Pasif yönetilen portföyler için, yani alıp uzun vadede bekleyenler için zaten güzel yönetilen ve muhtemelen temettü de veren şirketlere ortak olmuşuzdur ki bu şirketler her kötü dönemden genelde güçlü çıkmayı başarmışlardır. Gene işler iyi gidene kadar pasif yatırım anlayışında bu hisseleri biriktirmek mantıklı olacaktır. Buna karşıt yatırım da denir. Ancak özellikle aktif yönetilen portföyler için potansiyel barındıran şirketlerin en iyi nasıl tespit edileceğine de odaklanabiliriz. Büyük düşüşlerde genelde karlı şirketler de endeksle birlikte geri gelecektir. Burada fırsatı kovalamak için fiyatı düşen ancak değeri düşmeyen, hatta kendine değer katan şirketleri ve sektörleri inceleme, incelemeyi öğreneceğiz ve bunlara bakacağız. Örnek olsun, havayolu şirketleri için uçuş ve yolcu sayılarına, otomotiv için satış sayılarına, demir çelik için H R C fiyatlarına, ihracat yapan şirketler için Avrupa bölgesi satın alımlarını, ihracat rakamlarını gözleyip en büyük potansiyel hangi sektörde ise o noktada pozisyonlarımızı konumlandıracağız ki sonraki yükseliş ve bilanço döneminde bu düşüşten daha karlı çıkalım. Bu düşüşü avantajımıza kullanabilelim. Düşüşleri doğru analiz etmek. Krizlerin veya borsadaki düşüşün ne sebeple olduğunu, bilançolara aynı şekilde bu düşüşün yansıyıp yansımayacağını analiz etmek gerekir. Eğer borsadaki düşüş spekülatif bir noktada devam ediyorsa, yani şirket bilanço verilerine pek de dayanmıyor veya ekonomik temelleri yoksa endişe etmek yersiz olacaktır. Fakat ortada ekonomik temellere de dayalı, bilançoların da düşeceğini fiyatlayan bir genel bir düşüş varsa burada defansif şirketleri tercih etmek de mantıklı olabilir. Defansif şirket nedir? Onu da anlatayım. Borsada temelde defansif ve döngüsel şekilde iki tür iş modeli vardır gibi düşünebiliriz. Defansif iş modelleri ülkede ekonomik yavaşlıklar olsa da bundan çok olumsuz etkilenmez. Nedir bunlar? Mesela perakende ya da iletişim sektörü. Yani ekonomide işler kötü de gitse insanlar gıda marketi alışverişini yaparlar. Telefon, doğalgaz, elektrik faturalarını öderler. Fakat işler çok iyi giderse yine de bu şirketler çok yüksek getiriler vaat etmeyebilir. Çünkü yine hemen hemen aynı oranda faturasını insanlar ödeyip market alışverişini yapmaya devam edecektir. Döngüsel iş modellerinde ise ekonomi hızlandığında, yani harcama alışkanlıkları arttığında insanlar arabalarını değiştirir, teknoloji harcamalarını arttırır, lüks giyim ve tüketime yönelebilir, inşaatlar hızlanabilir vesaire gibi düşünebiliriz. Yani örnek olsun yine otomotiv, çimento, demir çelik, belki beyaz eşya sektörleri ivme kazanabilir. Fakat e- ekonomi yavaşlayınca da bu sektörler belirgin yavaşlar. İnsanlar ilk bu harcamalardan fedakarlık yapar.
İşte eğer borsadaki düşüş bu tarz belirgin ekonomik yavaşlık beklentisiyle oluşuyorsa biz de bu durumu bilançolara yansıyacağını düşünüyorsak analizimizi bu yönde yapıp döngüsel şirketlerde ağırlık azaltıp belki defansif şirketlere geçiş yapmayı da değerlendirebiliriz. Şunu unutmamalıyız, her düşüş ve kriz bir fırsattır. Bunu görebilmek için makroekonomi, işte temel ekonomi kuramlarını bilmek önemlidir. Ancak en önemlisi düşüşü fırsat olarak görmeyi öğrenmektir. O yüzden krizleri ve düşüşleri iyi analiz etmek yatırımcıyı her zaman kazançlı çıkaracaktır. Her zaman nakit bulundurmak. Yatırım sürecinde öğrendiğim en faydalı unsurlardan birisi mutlaka yüzde beş on arası nakit bulundurmak. Piyasa sert hareketlerin olduğu bir süreçten geçiyorsa bazen düşüşleri de yükselişleri de abartılı fiyatlamayı seviyor. Özellikle düşüşü abartılı fiyatladığı dönemlerde çok net ve belirgin fırsatlar oluşabiliyor. Yani sert düşüşler aslında iyi fırsatlardır. Bu fırsatlarda da nakit bulundurmak çok büyük önem kazanıyor. Ben bir miktar nakiti para piyasası fonunda, bir miktarını da altın olarak bulunduruyorum genelde. Ülkemiz bildiğiniz üzere haber akışı çok yoğun olan bir ülke ve piyasalarda her an her zaman bir hareketlilik olabiliyor. Zamanında Naci Ağbal'ın görevden alınması krizi, Rahip Brunson krizi, Covid krizleri, depremdeki sert düşüş süreci, seçim öncesi sert düşüş süreci gibi çok sık belirgin sert düşüşlere denk gelebiliyoruz. Bu saydıklarımın hepsine tarihsel olarak baktığımızda borsa her zaman olmasa da genellikle altı ayın sonunda bütün bu krizlerin çok üzerine çıkmış oluyor. Yine aynısını yaşadık zaten bu son yükselişte. O sebeple bu tarz belirgin düşüşlerin olabileceğini unutmadan sert düzeltmelere beklenmedik anlarda denk gelme ihtimallerini de düşünerek, en önemlisi de uzun soluklu yükselişte gördüysek her zaman düzeltme veya düşüşler için kenarda nakit veya altın bulundurmak hasarı azaltacaktır ve hava yastığı görevi görecektir. Ortaya çıkan belirgin fırsatı da kaçırmanıza engel olacak. Borsalar inişli çıkışlı piyasalardır. Hep tekrarlıyorum ancak şu bir gerçek ki düzeltmelerin ne zaman geleceğini tahmin etmek kesinlikle mümkün değildir. Borsanın tepe noktasını, dip noktasını bulmak kesinlikle mümkün değildir. Bunlara odaklanmak, bunları bulmaya çalışmak yerine ekonomi ve finans alanında kendimizi geliştirmeye odaklanmalıyız. Yatırımı ve tasarrufu öğrenmeliyiz. Başarılı yatırımcı ve fon yöneticisi Peter Lynch der ki, düzeltmeyi tahmin etmeye çalışırken kaybedeceğiniz para düzeltmenin kendisinden daha fazla olacaktır. O sebeple borsada önemli olan içeride kalmaktır. Yükselişte de düşüşte de geçerli bu durum. Sadece bizim borsamız adına dolar bazlı belirgin yükselişlerde ben kendi adıma nakit yaratmak için ağırlık azaltmayı bazen doğru buluyorum. Onu da en çok ederine geldiğini düşündüğüm hisselerden yapıyorum. Çeşitlendirmenin avantajını da böyle kullanıyorum.
Bunun haricinde de ben hep yükselişte de düşüşte de borsadayım. Bu son yükselişe de endeks dört bin sekiz yüzlerdeyken başladık ve sekiz bine kadar sürekli bir düzeltme geleceği beklentisi vardı ancak hiç soluksuz yükseldik denilebilir. Eğer yedi bin civarında satıp düşünce alırdım diye düşünseydik yüzde on dört on beş getirilerden olacaktık. O sebeple düşüşler de yükselişler gibi yatırımın bir parçasıdır. Bütün her şeyi özetlersek panik olmuyoruz, psikolojimizi yönetiyoruz, kademeli ve çeşitlendirmeli hareket ederek riski azaltıp makul tarafta kalıyoruz. Düşen fiyattan ziyade şirketlerimizin ürettiği karlara ve değerlere odaklanıyoruz, sektörlere odaklanıyoruz. Böylece neye ortak olduğumuzu biliyor ve içimizi ferah tutuyoruz. Eğer işler de iyi gitmiyorsa düşüşleri doğru analiz ediyoruz ve ekonomik temelleri varsa, şirketleri de etki ediyorsa defansif seçenekleri düşünüyoruz. Her zaman özellikle uzun yükselişlere şahit olduysak mutlaka nakit bulunduruyoruz. Son olarak en önemli yatırım kendimizi geliştirmek ve mutlu olmak üzerine yaptığımız yatırımlardır. O sebeple olumsuz duygu ve düşüncelere odaklanmak, düşüş dönemlerinde panik olmak yerine kendimize katma değer katacak taraflara odaklanarak hem yatırım anlayışımızı hem kendimizi geliştirirsek zaten günün sonunda hem maddi açıdan hem manevi açıdan da mutlu olacağız. Umuyorum anlattıklarım faydalı olmuştur. Lütfen sizlerin de önerileri varsa yorumlarda belirtin. Bütün yorumları okuyorum ve katkıda bulunan yorumları da çok kıymetli buluyorum. Aynı şekilde lütfen soru sormaktan da çekinmeyin. Yorumlarda sorularınız üzerine konuşmak da bize katkıda bulunacaktır. Bir de yine yatırım ve borsa üzerine paylaşımlar yaptığım bir Twitter hesabım da var. Onu da açıklamaya bırakıyorum. Takip ederseniz sevinirim. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere.